Bugün birlikte Dream'in data pack'ini buldum. Data pack'li dünyasını buldum. Böyle bir şey. Hemen açalım. Şu anda Dream'in speedrun yaptığı yere geldik. Daha doğrusu gireceğiz. Dream burada speedrun yapıyor. Ya da Manhunt. Hemen başlayalım. Evet, şu anda girdik. Ve bu da ne? Böyle bir dünya karşımıza çıktı. Hemen kameramı normal alacağım. Bu dünyada başlangıç böyle oluyor. Evet. Şimdi girdiğimiz gibi bu sandığı açalım. Burada bir sandık var. Burada oku diye bir şey var. Buna hiç gerek yok. Evet, Dream'in arkadaşlar çok güçsüz kazmasını bulduk. Baya güçsüz. Burada baltayı da bulduk ama bu da yine çok güçsüz gördüğünüz gibi. Bu da çok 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 güçsüz bir şey arkadaşlar. Yani ne yaparız biz bunu? Biz bunlarla ne yaparız arkadaşlar? Yani bakın. Biz bunlarla nasıl oynamamız bekleyin. Bakın mesela bu sandığın içinde ne varmış? Çok az bir loot var yani. Bakın burada bir tane de güçsüz şarkı var. İçinde çok güçsüz itemler var yani. Dream'e şu anda açıyorum bakın. Bayağı bir güçsüzler. Biz bunlarla nasıl oyunu bitirelim? Bakın mesela kılınca bak. Çok güçsüz. Bakın mesela yaya bakın. Ok var. Ondan sonra buradaki şeye bakın. Ondan sonra buradaki üçlü mızrağa bakın. Yani neyse, hemen oyunu bitirmeye çalışalım. Bu lootlarla nasıl bitireceğiz ama bitirmeye çalışacağız.
Aa, bakın çok şanslıyız. Hemen karşımızda da şey çıktı. Nether ve End portalı. Hem de çok dolu. İnanılmaz. Çok şanslıyız. Bakın mesela elimden öldürdüğümde bile çok az bir loot çıkıyor yani. Biz bu lootla ne yaparız? Gel buraya Ender Dragon. Gel buraya. Lanet Enderman. Evet, tamam. Çok şanslı, azıcık bir Ender Pearl aldık. Yere pörşledi. Evet. Speedrun'ı tamamladık. Çok zor oldu ama arkadaşlar tamamladık. Burada bu biter.